Artvin'de altı gün önce meydana gelen heyelanda sel sularına kapılan Serdar Yiğit'in cansız bedenine ulaşıldı. yirmi iki Temmuz'da Artvin'in Murgul ilçesinde şiddetli yağış nedeniyle meydana gelen heyelanda Serdar Yiğit, şoförü olduğu kamyonu hafriyat almak için beklediği sırada yol çökünce sel sularına kapılarak gözden kayboldu. altı gündür Murgul Deresi'nde süren arama çalışmaları kapsamında Yiğit derede kaybolduğu noktadan sekiz kilometre aşağıda bulundu. Serdar Yiğit'in Ayşe Yıldırım'la nişanlı olduğu Eylül ayında dünya evine gireceği, evini ve eşyalarını alıp tüm hazırlıklarını tamamladığı öğrenildi.
Kolay bir şey değil. Allah kimseye de evlat acısı yaşatmaz.
İyi günler, buyurun.